Ulan kim provokatör yaratıyor be? He? Benimle protokol mu imzaladınız, provokatör yaratıyorum? Değil mi? Hani bir adamla protokol imzalarsınız, iş verirsiniz, para verirsiniz, ekmek verirsiniz, sizi bırakır gider, o zaman provokatör yaratmış olur. Tabii. Siz bana ekmek vermediniz, su da vermediniz. Siz kim oluyorsunuz da ben size provokatör yaratıyorum? Babamın oğlu musunuz? He? Siz bana ekmek mi verdiniz, para mı verdiniz? Değil mi? Ben özgür bir adam, ben istediğimle konuşurum, ben esnafım. Mesela bir kahveye giriyorum, onunla konuşuyorum. Öbür kahveye giriyorum, onunla konuşuyorum. Pazara giriyorum, pazarcıdan konuşuyorum. Kimsenin aleyhinde konuşmuyorum ki ben. Yani bir şey verirsiniz, bir para verirsiniz veya protokol imzalarsınız. O zaman adam sizi eker giderse o zaman provokatör yaratmış olur. Esas provokatörü sizler yaratıyorsunuz. Niye? İşinize gelmiyor. Tabii birbirinizi çekemiyorsunuz. Protokol yaratıyorsunuz. Provokatör yaratıyorsunuz. Tabii ya. Kurnazlık yapmayın. Çünkü ben sizden bir şey almadım ki. Bana bir güzellik göstermediniz ki. Cahil herifler. Beni tedavi mi ettiniz? Gözümü mü tedavi ettiniz? Ağzımdaki dişlerimi yaptırdınız. Bak dişlerim çürük yapı. Ya. Bir insanın seçme hakkı varsa evet, seçileni seçebilir. Kimi seçerse seçer. Sonra benimki öyle bir olay değil ki. Sizinki politika olayı, siyaseti. Benimki gönül işi, gönül. Ben güzelliği nerede görürsem oraya giderim. Buna kimse engel değildir. Sonra gitmiş de değilim yani. Beni seven kendi gelsin. Olay bu. Ele kalkıp protokol yaratıyor, protokol yaratıyor demeyin yani. Provokatörü siz yaratıyorsunuz. Değil mi? Kurnazlık yapmayın. Ya. Tabii ya. Beni kim severse, kim benim için yanarsa ben de ona yanarım. Bana savuk davranana, bana öyle fenle, düzenle, düzenbazlıktan yaklaşandan ben uzak dururum, uzak kaçarım. Tabii. Sanki gelmişler benim kapıma, benden protokol imzalamışlar. Ortada tas yok, darak yok. Kendi kendilerine gelin güveygi oluyorlar. Ortada tas var mı, darak var mı saçlarını darayasın? Kurnaz herifler. Protokol yaratıyormuş. Provokatör yaratıyormuşum. Ne verdiniz bana lan size provokatör yaratıyorum? Ekmek mi verdiniz, su mu verdiniz? Allahsız tosbağalar.
Hadi bakın dalganıza. Ben istediğimle konuşurum. Bana arvat mı verdiniz? Geldiniz benim halımı hatırımı mı sordunuz? Cahil herifler. Protokolü siz yaratıyorsunuz. Prokatör müdür, prokatör müdür? Siz yaratıyorsunuz. Siz fesat insanlarsınız. Prokatörün ismi fesatlıktır. Fesatlık yapıyorsunuz yani. Dedikodu yapıyorsunuz. Olay bu. Hadi bakın dalganıza. Kimseyle işim yok benim. Tamam. Hadi.